Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Cihan Turnacı. Bugün sizlere e, Violet'in sofa setini kurulumu için sizlerle birlikteyim. E, şöyle gidelim videomuza. dört tane plastik takıyoruz bu şekilde. E, buralara. Aynı şekilde buraya da. Bu e, sandalyenin sol kolu bu arada. Ve şöyle bir şey yapacağız. Bunu da göstereyim. Bu şekilde sandalyesi. Bu oturma kısmı bu arada. Oturma kısmına bu bu şekilde geçireceğiz önden. Ve şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu da yerleri var. Bu şekilde oturuyor. Ama ondan önce sırtını takarsak daha iyi olur. Pardon. Sırtını bu şekilde. Evet, sırtını taktık. Ve şöyle dört tane plastik var. Anahtarı. Önce buradan böyle takıyoruz. Şimdi iç taraftan takıyoruz. Ve sonra bunu takıyoruz. Buraya bir de en son atacağız. Bununla birlikte atacağız. Yani bunu takarken şöyle. Aynı şekilde şuraya. Aynı şekilde buraya takıyoruz.
Evet, son olarak da şunu şöyle takalım. Plastik olduğu için bazen buralara oturmayabilir. Şöyle yapıp içine kastırabilirsiniz. Böyle. Son olarak da son kolunu şöyle takıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle yerleri var. Böyle oturdu. Ters çevirip vidalayacağız. Bu şekilde. Son işlerini vidaya attıktan sonraki halini de göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Violet çay setimizin teklisini kurduk. Ve bir videomuzun daha böylece sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tür videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.